Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün içerik mağazasında karanlığın, bir dakika girelim önce içine. Neler varmış? Kuzgun var. 2000 V papel. Gece kuşu var. 2000 V papel. Arkalığı var. Uçuş dalış izi var.
Kara tüy.
Kara tüyler. Arkalığı adı neymiş? Akbaba kanatları. Demir gaga var. 800 V papel. Karanlığın kanatları 800 V papel. Kuzgunun arkalığı da varmış. Bu şekilde. Sert metal var.
Hayır anne, arkalısı var.
Arkalığı da keskin katana.
Bunu ben katanayı çok severim.
Bakır bela var. Arkalığı da güzelmiş.
Korkunç kaplan.
Bakır bela 1500 V papel. Sert yumruk var 1200 V papel. Mavi bela var 300 V papel. Göz alıcı nişancı var 1500 V papel. Arkalı var. Arkalı biraz şey Hello Kitty gibi onu, değil mi?
Göz alıcı çantası.
Evet. Göz alıcı çanta ona benzemiş. Tek boynuz kazması var. 1500 V papel.
Bunun kızı da var onun.
Şişmanlama var. 1200 V papel. Bu da o üstüne zıplıyoruz ya, ona benzetmişler. Dans tane bir tane bir şeye bile.
Aha, o var zaten şu anda.
Değil mi?
Mağazada evet. Bak.
Göz alıcı bombacı var. 1200 V papel.
Bitti burası.
Yalın ayak var. Bu daha önce gelmemiş miydi yalın ayak?
Gelmişti.
1200 V papel.
Bak ikinci bölüm birinci sezon diyor. Bir sezon önce gel.
Evet. Arkalı da böyle. Pompah var. 800 V papele. Bu da vardı daha önce.
Evet, ikinci sezondan beri var.
Neşeli figürler var. 500 V papel.
Buna hiç uymadım.
Tam isabet var.
Yok mu?
800 V papel.
Anne bunun tarzı da var. X'e bas.
Tamam.
X'e bas, onu gör.
Bu da 6. sezonda gelmiş.
Böyle bir tarzı var. Yeni geldi.
Evet.
İkinci sezon birinci.
800 V papele de güzel bence.
Evet. Tarzını da alıyorsunuz böyle.
Işıklı çubuk var. 800.
O da güzelmiş. Başlarım böyle işe. Ha, bu sendeki.
Evet. Hatta
Furkan'ın da kulakları çınlasın. Furkan atmıştı bunu sana.
evet. <laughs>
Mağazada bunlar var arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar.
Ha, Fortnite köpüş paketi de var.
Fortnite köpüş paketi hala var. Evet, 600 büyük papel veriyor.
Çok güzel.
Ve içerik üretici kodunu, bizim kodumuzu girmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Hep buraya Ozan Güven 6 yazıp kabul ete basıp yani bir şeyler alıyorsunuz.
Görüşürüz. İş bu kadar. Evet, iş bu kadar.
İki gün sonra bizim kodumuzla bir şeyler alıyorsunuz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.